Herkese merhaba, ismim Ceren Çetir Demir. Amerika'da şirket kurarak işini büyütmek isteyen girişimcilere danışmanlık hizmeti veren bir avukatım. Bugün size çok önemli ama ne yazık ki biraz da can sıkıcı bir güncellemeden bahsedeceğim. Wise Business yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinden beri şirket sahibi Türkiye'de yaşıyorsa, şirket Amerika şirketi de olsa artık başvuru kabul etmiyor. Ee, önceden Amerika'da bir şirketiniz varsa Türkiye'de ikamet etmeniz problem değildi. Wise üzerinden rahatça business hesabı açabiliyordunuz. Ama artık şirket sahibi Türkiye'de yaşıyorsa yeni başvuru tamamlanamıyor. Eski hesaplar içinse şu an bir sorun bulunmuyor. Fakat bu sorunun eski hesaplara da sirayet edip etmeyeceğini bilemeyiz. Bu yüzden şu an başvurusu mümkün olan diğer bankalardan hesap açmak ve kendinizi güvenceye almakta fayda var. Çünkü her an herhangi bir platformun politikalarını değiştirmesi, yeni kısıtlamalar getirmesi mümkün. Bu yüzden yedek bir banka hesabı oluşturmak ticaretinizin sürdürülebilirliği açısından çok önemli. Yani gelirleri tek bir yere bağımlı bırakmak yerine alternatif hesaplar üzerinden yönetebilmek sizi her zaman bir adım öne taşır ve rahatlatır. Peki ne yapabiliriz? Alternatiflerimiz neler? Bu videoda Mercury ve Payoneer Business hesaplarından bahsedeceğim. Bu iki banka hesap başvurusu için de e, başvuruyu yaparken red almamanız için dikkat etmeniz gereken çok önemli detaylardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. İlk bankamız Mercury. Mercury hala Türkiye'de yaşayanlar için erişilebilir bir banka. Şayet Amerika'da şirketiniz varsa. Fakat Mercury başvurusunu yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Mercury her başvuruyu kabul etmiyor. Mesela Wise'da öyle değildi. Ee, neredeyse her başvuru kabul ediliyordu ama Mercury çok seçici başvurularında. Dolayısıyla süreci ciddi ve belli bir stratejiyle yapmanız gerekiyor. Ee, sizden ikna edici bir iş planı, hizmet veya ürün açıklaması, yani işi gerçekten yürüttüğünüze veya yürüteceğinize dair somut bazı kanıtlar bekleniyor. Yani formu doldurdum ben kesin bundan e, olumlu sonuç alırım gibi düşünmeniz çok yanlış olur. E, zaten reddediliyor böyle bir durumda. Benim kendi YouTube kanalımda Mercury başvurusunu nasıl yapabileceğinizi anlattığım adım adım e, anlatımlı bir video mevcut. E, linki açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu videodan faydalanabilirsiniz eğer e, başvuru sürecini kendiniz yönetmeyi tercih ediyorsanız. E, fakat risk almak istemezseniz, çünkü bir kez ret aldığınızda ikinci başvuru süreci çok daha riskli ve sıkıntılı oluyor. E, biz size yardımcı olabiliriz. Yani sizin adınıza başvurunuzu doğru bir şekilde hazırlayabilir ve iş fikrinizi düzgün bir dille ifade edip belgelerinizi Mercury'nin kabul edeceği şekilde güvenci bir düzende hazırlayıp sunarak başvurunuzu profesyonel bir şekilde yapabiliriz.
Bize e-mail adresimizden ulaşabilirsiniz eğer böyle bir destek almak isterseniz. Bir diğer seçenek ise Payoneer. Payoneer eğer e-ticaret yapıyorsanız mutlaka duymuşsunuzdur. Business hesap açılışı yaparken dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var. O da şu: Payoneer Business başvurusunda sizden şirketinize ait başka bir aktif banka hesabı isteniyor. Bu doğrulama süreci için zorunlu. Bu diğer banka hesabına küçük miktarlarda depozito gönderiyor. İşte sıfır nokta sıfır üç dolar gibi. Bu miktarı girmeden hesabınızı doğrulatamıyorsunuz. Biz önceden Wise açıp daha sonra Payoneer başvurusu yapıyorduk. Artık şimdi Mercury'ye dönmek zorunda kaldık. Yani dolayısıyla Payoneer Business'a başvurmadan önce mutlaka Mercury hesabınızın açılmış olması gerekiyor. Payoneer Business başvurusunda da önemli noktalar var. Ama Mercury'den farkı şu, her başvuruda farklı farklı dokümanlar talep edilebiliyor. Ve bunu çok duyuyorum kendi, kendi danışı kendisi açmak isteyen, Payoneer Business başvurusunu kendisi yapan danışanlarımdan. İşte bir doküman istemiş, mesela neyi yükleyeceğini bilmiyor, nasıl hazırlayacağını bilmiyor. Dolayısıyla hani talep edilen dokümanları hazırlayabiliyor olmanız lazım. Hatta gerekirse müşteri hizmetleriyle görüşüp onaylatmanız gerekiyor. Ee, dolayısıyla Payoneer de bu şekilde. Kısacası artık videoyu toplayayım. Ee, eğer Amerika'da şirketiniz varsa Wise artık şu an Türkiye'de ikamet edenler için bir seçenek olmaktan çıktığından ötürü mevcut diğer banka hesaplarından hesaplarınızı açmanızı tavsiye ediyorum ki yedekte banka hesabınız olsun. Ne olur ne olmaz. Yeni Amerika'da şirket kuracaklar içinse artık zaten Wise bir seçenek değil. Mercury ve ardından yedek banka hesabı olarak Payoneer Business Banka hesap açmalarını tavsiye ediyorum. Önümüzdeki günlerde durum tabii ki bütün platformlar için değişebilir. Wise'da olumlu gelişmeler olabilir. Mercury ve diğer Payoneer tarafında olumsuz gelişmeler olabilir. Ama her zaman mevcut durum ve koşullara göre değerlendirmemizi yapıp ona göre yol haritamızı çiziyoruz. Şu anda yapılacak şey Amerika'da şirketi olan ve Türkiye'de yaşayanlar için Mercury ve akabinde Payoneer Business'tan banka hesabı açılışı olacaktır. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.